Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yükleniyor kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşımla beraber kupa kasacağız. Hemen başlayalım hız kaybetmeden.
Give me some sugar.
Bu arada kulübümüze girmek isteyenler girebilir. Birazdan kulübümüzün ismini de göstereceğim. Bu arada görev videosu gelmesi için yorumlardan lütfen görev yazalım.
Come get it.
Para çektirmek veya bir şey aldırmak yok. Piper'da video dışında şey aldım. Çıkardım yani.
Mind your manners.
Patlaması lazım.
Oh, too bad.
Güzel bir kill oldu. Frank'i de öldürdük. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Bu arada kulübümüzde VS'ler atılıyor haftada bir. Siz de gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Az önce öldürdüğüm Shelly. Ah, ben öldürecektim bombayla. İlk maçımızı kazandık ve hemen bir şey açtık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda yazalım. Bak, kulübümüz arkadaşlar. Bu kulüp bayağı düştü. Çünkü bir tane kişi geldi. 50.000 kupalık. Beni başkan yardımcısı yaparsanız 25 kupalık, 25.000 kupalık hesabına getireceğim dedi. Yaptık, getirdi. Hiç kimse atma, ayarları falan değiştirme dedim. Tamam dedi. Ondan sonra herkese atmış, üzgünüm demiş bir de herkese attıktan sonra kendi de çıkmış. Sonra o kulüpü da 8 kişi vardı başka yardımcısı falan. Onları çıkardık. Bu yeni kulübü kurduk. Adı aynı, görüyorsunuz. Kulüp etiketi de burada. Herkes gelebilir. Şimdi arkadaşlar tekrardan başlıyoruz. Görev videosunun gelmesini istiyorsanız video yorum yapın, görev bir şey yapın ama bir şey aldırmak veya
Give me some sugar.
para çektirmek falan yok. Şurada kutu gördüm sanki. Yok değilmiş. Şu an biri var orada.
Sıkmıyor. Neden olduğunu ben de anlamadım.
Oh,
Piper'ın kupası düşük olduğu için bot gelebilir. O yüzden sıkmayabilirler. Teşekkürler. Onlar kendilerine ateş etsin. Aa, hareket edemedim bir anlık. Bak be canıma bak. Allah canım çok az, canım çok az Byron.
Oh, too bad.
Az önce öldürmüştüm Byron'u. Evet yine öldürdüm. Yine hesaplaşmaya kaldık. Burada bir Rico'yu gördüm.
Kiss my grits.
2 vs 1 atamaz diye ihtimal. Orada galiba. Orada değil, yer değiştiriyor. Tek atışta tekte aldım. 5 kişi öldürdüm ve bir görevi tamamladım. Görev videosunu yanlışlıkla ben videodan sonra görevleri bitirdim arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Artı 10 verdi ve 500 şey vermesine 600 verdi. Bir şey açma fırsatı yakaladık. 1000 altın verdi. Bu arada savaşçı olarak sizce Spike mı açayım 3800'de yoksa Crow mu Sandy mi? Ben çok bilmiyorum ama Spike daha iyi geliyor bana. Crow mu Sandy mi Spike mı? Yoksa arkadaşlar yanlış yere bastım. Bu yeni çıkan karakterim J Yong'um. Onu yorumlarda hemen 3 gün içinde belirtin. Şimdi ikinci masamıza başlıyorum. Bu arada kulübümüze lütfen girin. Türkiye sıralamasına sokmaya çalışıyoruz. Önceki kulübümüz 400.000 kaldı. Geldi dağıttı işte. Biz de bayağı üzüldük.
This ain't my first rodeo.
Piper'ın canı çok az ve vuruşu da çok az bu arada. 448 vuruyor. Uzaktan daha fazla vuruyor. O zaman uzaktan vuralım. Piper çok güzel bir oyuncu bu arada. Canı çok az. Arkadaşım öldürdü.
Of, sıkamadım bir türlü ya. Burada kimse yok. Şuraya bakalım. Evet, Poco'yu gördüm orada. Geldi oraya hemen. Evet, aldım onu.
Bless your heart.
Birini hemen. Poco'yu da... Ay, Poco'yu dedim. Colt'u da arkadaşım öldürdü. Evet, arkadaşım öldü, canım çok az, canım çok az, ikinci oldu.
The fork in me. I'm done.
İkincilik de güzeldi. Bir savaş kazandık. Bir görev daha geldi.
Give me some sugar.
280 var. Bu arada kulüpte kesin biri geldi. Biri gelmiş. Hemen mesajımızı yazalım.
Just get out of my way!
Hemen onu da kıdemliye yapalım. Nerede? Yani göremedim. Heh. 8120.
Lol.
Hemen kıdemli yaptık. Kıdemli üyede olduğu için herkese yapıyoruz arkadaşlar. Siz de gelin yani. Ama kulüp 30, 20, 30 kişi olduğunda en sonuncu kişiyi atıyoruz. Söyleyeyim mi? Ne demek? Nerede? Bir saniye nerede yazıyordu ya? Heh, burada yazıyormuş. Kulübümüzü görüyorsunuz. İsmine iyi bakın. Oyuncularına iki. Başkanlar Emir 4 ise benim. Böyle işte. Hedef TR sıralaması bu arada. Hemen şimdi başlıyoruz.
This ain't my first rodeo.
Dördüncü maçımız mı? <gasps> Piper'a seviye arttıracaktı. Onu unuttum ya. Of. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Görev yorum atın yani. Yorum olarak görev söyleyin. Video çekeceğim onlara alakalı. Şu an çok görev gelmedi o yüzden. Ha, arkadaşım görüyorsunuz. Zaten o da 17.000 öyle bir kupa. Ben yeni başladığım için artık. Düşük kupayım. Konuşamıyorum bir türlü ya. Abonemiz en son 9'du. Belki 10 olmuş olabilir. Uzun zamandır video gelmedi. Çünkü bu nasıl geldi buraya bir anda ya? Çok korktum. Korktum, korktum. Çok korktum. Arkadaşlar bu arada VS videosu da gelecek. Yani biz VS atacağız. Kulüptekilerle beraber. Siz de gelin ki daha çok kişi olsun. Bunlar niye kavga etmiyor? Kavga ediyor ya. Evet, kazandık. Arkadaşım çok kişi öldürdü. 7 kişi öldürmüş. Ben kimse öldüremedim. Bir de görevim vardı. Bir kişi öldürme görevi. Görevler. Evet, bir mesaj daha gelmiş. Onu da bakayım. Kulüpten aradım. Evet.
Hangi kulübe gitmiş? Kulübe gitmemiş. Olsun. Sağlık olsun. Ben şu Piper'ı yükselteyim. Nerede? En son Piper var zaten.
This ain't my first rodeo.
7. seviye iyi bence arkadaşlar. Şu görevlere bakayım. Bu oyuna görev görev. Bir kişi daha öldüreceğiz ve Gus. Buradan büyük ihtimal Gus'u çekeceğiz. Gus mu Gus mu öyle bir şey.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Video atamamam sebebi arkadaşlar. Sınavlar diyorum ya. Deneme sınavı vardı falan, onlara çalıştım. Ders çalıştım. O yüzden çok video çekemedim. Yok. Korkma, yiyorsa gel buraya. 1 vs 1'e gel. 1 vs 1'e gel. Nerede bu? Of ya. Kaçıyor lan, nasıl bilmiyorum. Adam çok abo abo. Eyvah eyvah eyvah.
Your manners.
Hayır, canıma bak.
Oh, my stars.
Yapma ya. Sıkıştırdı beni oraya. Eksi almadım Allah'tan.
This ain't my first rodeo.
Ya şu bir saniye boyunca unutuyorum. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi devam edeceğiz. Şu git, şu kamera şeyin. Heh, tamam. Arkadaşıma savaşçı oynayacağım ya.
I'm sugar and spice.
Griff'i seçsin, Griff'i. Hemen bir şey yapacağım.
Another customer!
Tamam, seçti. Teşekkürler. Şöyle okuyalım.
Come get it.
Sıfır kupa olduğu için botlar gelir arkadaşlar. Botlar gelirse biz de çok rahat bir şekilde birinci oluruz. Size söyleyeyim, Spike'ı mı seçeyim yoksa o Crow mu sen mi? Onun yerlerine şey de seçebilirim arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Neydi o? Yeni gelen karakter J Yong mu öyle bir şey. Bu arada tekrar söyleyeyim, lütfen yorum atın arkadaşlar. Görev videosu çekmem için lazım. Para çektirmek veya bir şey aldırmak yok. Elmasım olunca ben size söylerim. Bir şey çek. <laughs> Kostüm aldırmak var diye. Elmasım vardı. Geçen gün 67 elmasım öyle bir şeyim vardı. Piper almak için 55 elmasa ihtiyacım vardı. Şey biriktirmek çok uğraşmak istemedim. O yüzden ben ya kilimi çaldı ya. Arkadaşım çalmadı da şey çaldı. Aa, beni çaldı. Ne diyecektim ya? Of. Video çekerken çok heyecanlanıyorum.
Allah. Korktum. Bayağı korktum. Abi ben ah işte ben aldım.
Bless your heart.
Zaten bir kill lazımdı. Bir mi? Evet. Bu görev de bitti.
Come get it.
Tamamdır arkadaşlar. Tekrar başlıyoruz. Bu son el ya da iki el daha yaparız büyük ihtimal. Şunlara bakayım bir. Çift hesaplaşmayı. Hatta sorayım. Soramıyorum.
Give me some sugar.
VS videosu da gelecek arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi son maçımız da bundan sonra bir maç daha yapacağız.
Come get it.
Videoları çok uzun yapmamaya çalışacağım. Çünkü izlerken yorulmayın. Ben de yorulmayayım. Çok konuşuyorum.
Well,
Evet, o karakterin adı ne? Abo, oy. Ah, gelse o şey var ya. Sıkıştı oraya. Onu aldık bu arada biz. Allah inşallah alırız. Yok. İşte bu. Arkadaşımın canına bakın. 23. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Şimdi de ortaya atladık. Çok güzel atladık. Ve bir kişi aldık. Şöyle niye atladım ben? Aa. Birbirinin canı azaldı. Evet arkadaşım bunu aldı. Yine hesaplaşmaya kaldık. Çok kolay bir şekilde alıyoruz. Şuralara bakayım da. Şuraya bakayım. Ama büyük ihtimal o sağda çıkacak onlar. Hep orada oluyorlar diyecektim. Oradaymış. Denizi görmedim. Göl çünkü. Bu kadar basit ya. Almamız. Görevim kalmadı. Evet. Kuşlar. İnşallah wasabi gücü gelir. Mücevher verdi. Şöyle bir şey de yapacağım. Bir oyun daha diyorum. Son oyun bu.
this ain't my first rodeo.
Son oyun arkadaşlar. Bu arada videonun başından sizden abone ve beğeni istemedim. Lütfen video beğeni art <laughs> abone öf. Yok benim Türkçem video girince bozuluyor.
Give me some sugar.
Şey.
Video beğenip abone ol. Öf ya. Tekrar alacağım orayı.
Open for business.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim ve yorum atarsanız çok sevinirim. Öf. Ben bir daha girişi başta yapacağım. Çok heyecanlı oldum. Ah be, az daha alıyordum. Böyle alırım büyük ihtimal ya. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, kaçma kaçma kaçma. Bu kesin bu arada o Rico mu? Ha. Rico çok az canı kaldı. O ultisini bana kullanırsa öldürdüm. Grom yapma Grom ya. Grom hayır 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 hayır. Canıma bak. Oo. Ya zamanlama hatası. Oradan hani bir an bana vuracak zannettim. Nani'yi az önce öldürmüştük büyük ihtimal. Burada arkadaşı ve tek arkadaşı bu kadar basit.
I'm sugar and spice.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yaparsanız bir de abone olursanız çok sevinirim. Yorum olarak görev ve şu karakteri seçin. Evet, ben Sandy'yi seçmedim ki ya.
Calm down, everyone.
Bak. Spike mı, Crow mu, Sandy mi yoksa Jaeyoung mu? Bir de görev atın arkadaşlar, ne olur ya. Şu şeyde kulübe girerseniz çok sevinirim. Hepinizi. Ne diyecektim ya? Of, yine unuttum. Arkadaşlar görüşürüz.